Down'lı çocuklarımızın bir özelliği var. Sevgi yumağıdırlar. Evet. Çok sevgi gösterisi yaparlar. Artı çok sevgi ve ilgi beklerler. Çok pozitif çocuklarımızdır. Aynı zamanda biz Uluslararası Down Federasyonu olarak Makedonya, Sırbistan, İstanbul, Ankara, Romanya bir sürü etkinliklere katıldık. Bu tip etkinliklerin Down'lu çocuklara ve diğer engelli çocuklarımıza, bireylerimize daha fazla olmasını istiyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı tarafından koordine edilen bir atletizm turnuvası vardı. Bu gelenek haline gelmişti. 4-5 kere yapıldı ve biz çok mutlu olduk. Çünkü çocuklarımız çok mutlu oluyor. Dediğim gibi yurt dışına gittiğimizde nasıl uluslararası dostlar kazanıyorlar, iletişim. Burada da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki diğer çocuklarla iletişim kuruyorlar. Ve mutlu oluyorlar, koşuyorlar, yürüyorlar, atletizm yapıyorlar ve ödüllerini, madalyalarını alıyorlar. Çok büyük bir motivasyon. Fakat son 5-6 yıldan beri Milli Eğitim Bakanlığı böyle bir düzenleme yapmadı. Biz birkaç kez sorduğumuzda bütçenin olmadığı söylendi. Bütçe olduğu zaman bekliyoruz.